Sasyon,
Yapma İsmet. Ah ah ah, amını sikeyim İsmet. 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 Amını sikeyim İsmet.
Hello everyone. Oh my god. Hi.
Beyazladım. Beyaz.
Kanka ben gidemiyorum ya.
Böyle bir sik olmuyor amına koyayım.
Zıpla üstüne bir daha zıpla.
Dörtte de girebiliriz.
O direkt beş kişilik ranked girelim.
Bak o harekette
Evren.
Ve daha rekabet ortamı.
Daha güzel olmasın. Sen bana uzaktan anasın. Orospu beni
İki tane Rodok beni sıkıştırıyor. İki tane Rodok beni sıkıştırıyor. İki tane Rodok beni...
Daha da arkadaşımla giderken çok sıkıntı yaşadım. İkisini kaybettim. Barış'la Ohan'ın şerefi işi. G G ben öldüm.
Eren. Barış. Eren. Barış. Eren. Eren. Eren hayır. Eren.
Beni burada bırakma patron. Beni burada bırakma patron.
Nereye gideceksin evlat? Gideceğimiz tek bir yer var. Yukarı. Yukarı, yukarı, yukarı.
Biliyor musun?
Ben niye zehirleniyorum?
Handa da var, Handa da var.
Handa da var.
Bak, kene, kene var.
Bak. Dur sen, seni bununla besleyeyim mi?
Ha, Hana yedirdim ben.
Hana yedireyim mi? Ben, ben de Hana yedirdim.
Lan daha çok zehirlendim.
<laughs>
Kenny.
Ee, nereye saklanıyoruz ki? Aa burası iyi, burası iyi.
Ucu ucuna ölüyordum. Ucu ucuna kalın. Han. Han iyi misin evlat, üşüyor musun? <laughs> Han?
Han iyi mi?
Han? <laughs>
Oğuz. Oğuz uyan Oğuz!
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmese de ki değeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden de ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş, hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş, yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur ettiğinde minnetinde de yeri yok. Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler, rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım. Bitince yalnızım, gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum bildiğimi doğarken umudum ölmeden.
Egemen?
Birçok sözüm var, beni bekleyen ne çok hırsım var, tükenip gitmeyen.
Egemen?
Ben ne oluyorum? Beni sikin.
Sabrımdan aldırmam, düşenle işiniz yok akılları kârında. Güvenli dağlar hep tutundu dallara, yüzüme gülenler biledir ardından. Sen kaldın içimde bir ben yandım, boş yere tabi. Sen kaldın içimde bir yersin, bir yerler.